Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir MasterChef videosuyla karşınızdayız. MasterChef'te bu hafta neler olacak? Kim yarı finalist olacak? Videomuza geçmeden önce şampiyonun kim olmasını istiyorsanız videomuzu beğenip ardından görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Son günlerde yaşanan olaylarla beraber MasterChef Türkiye'de Emir'in ilk çeyrek finalist oluşu ve son bölümde elenecek kişinin yarışmanın reyting düşüşlerinden dolayı prensip haline getirdiği kadın yarışmacı olarak Özgül dörtlü finale kalmayı başarmıştı. Herkesin desteklediği yarışmacıların yemek yapımına bakılmaksızın elenmesi tüm izleyenleri TV8 ve MasterChef Türkiye adına üzmüş durumda. Eray'ın da elenmesiyle beraber ilk dokunulmazlık oyununda Özgül aday olarak çıkarılacak. Barbaros'un motive olmuş ve kendine inancıyla beraber ödül oyununu kazanacak. Dörtlü finalde elenecek yarışmacı ise Özgül olacak. Serhat ve Barbaros'un şeflik yeteneklerinden dolayı elenen isim Eray olmuştu. Eski yarışmacı Alican ile yaşadığı güzel anılar onun için son anlar olarak kalacak ve elenen yarışmacı Eray büyük bir üzüntü duymuş ve hayallerine veda etmiş oldu. Peki kim şampiyon olacak? Yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hafta boyunca MasterChef analizlerimiz gelmeye devam edecektir. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.